Bulantı, Jean-Paul Sartre. onuncu Bölüm. Yaptığı işe hala çok şaşan bir tavırla böbürlenerek baktı bana. Ben de seni öpmeye iyice kararlıydım ama yine de seni yalvartıyordum. Böyle yapmam da gerekti. Öpücüğü usulüne göre uygun şekilde vermem gerekiyordu çünkü. yirmi dakikadan fazla, yani senin o öpücüğü elde etmek için direndiğin bütün zaman boyunca duygularımı sanki ameliyat geçiriyormuşum gibi tamamen iptal ettim. Tanrı bilir ya, tenim çok naziktir. Ama ikimiz de ayağa kalkana dek hiçbir şey duymadım. Tamam, tamam işte, macera diye bir şey yok. Kusursuz anlar yok. İkimiz de aynı hayalleri yitirmişiz. Aynı yolları izlemişiz. Geri kalanını da anlıyorum. Hatta onun yerine ben konuşabilir, onun söyleyeceklerinin geri kalanını ben kendim söyleyebilirdim. Şu halde daima senin fiyakanı bozacak diyelim, gözü yaşlı kadınlar ya da kızıl saçlı bir herif veya herhangi bir başka bir şey vardı. Sen de bunu anlamıştın, öyle mi? İsteksiz isteksiz, evet tabii dedi. Bu değil mi mesele? Vallahi biliyor musun, kızıl saçlı bir herifin beceriksizliklerine gitgide alışabilirdim belki. Başkalarının kendi rollerini nasıl oynadıklarına ilgilenmekte bir iyilik yapmış oluyordum alt tarafı. Yo, daha doğrusu imtiyazlı durum diye bir şey yok, öyle mi? Tamam, hıncın, sevginin ya da ölümün üzerimize Tanrı'nın gazabı gibi çöktüklerine inanıyordum. İnsanın hınçla ya da ölümle pırıl pırıl hale geleceğine inanıyordum. Ne kadar yanılmışım. Evet, hıncın var olduğunu, gelip insanların üzerlerine konduğunu ve onları benliklerinin üstüne çıkardığını düşünüyordum gerçekten. Yalnız ben varım tabii. Hınç besleyen ve seven yalnız ben. O zaman bu ben her zaman aynı şey hep. Uzadıkça uzayan bir hamur. Hatta hepsi de birbirine öyle benziyor ki insanların nasıl olup da adlar icat ettiklerini, ayrımlar yaptıklarını soruyorsun kendi kendine. O da benim gibi düşünüyor. Ondan hiç ayrılmamışım gibime geliyor. İyi dinle dedim ona. Bana cömertçe verdiğin işaret taşı rolünden çok daha hoşuma giden bir şey düşünüyorum bir zamandan beri. İkimiz de değiştik. Aynı şekilde değiştik. Senin gittikçe uzaklaştığını ve boyuna hareket noktanı işaretlemeye mahkum olduğunu görmektense böylesi daha iyi, biliyor musun? Bana bütün anlattıklarını ben de sana anlatmaya gelmiştim. Ama başka sözlerle doğrusu. Geldiğimiz yerde buluştuk. Bu nasıl sevindirdi beni bilemezsin. Yavaşça fakat dik başlı bir tavırla öyle mi dedi. Ama ben seni hiç değişmeyesin isterdim. Böylesi daha rahattı. Ben senin gibi değilim. Birisinin benim düşündüklerimin aynını düşündüğünü bilmek hoşuma gitmez pek. Hem zaten aldanıyor olmalısın.
Maceralarımı anlattım. Varoluştan söz ettim ona. Ama belki fazlaca uzun olarak gözleri açık, kaşları kalkık, canı gönülden dinledi. Sözümü bitirdiğimde ferahlamış bir hali vardı. İyi ama hiç de benim düşündüklerimi düşünmüyorsun dedi. Olaylar çevrede çiçek demeti gibi seni herhangi bir şey yapmak zahmetinden kurtaracak şekilde dizilmedi diye sızlanıyorsun. Fakat hiçbir zaman bu kadarını istemedim senden. Harekete geçmek istiyordum. Bilirsin ya, hani ikimiz de maceracılık oynadığımız zamanlar sen başına maceralar gelen kimseydin. Bense onları getirten kimse. Ben bir hareket adamıyım diyordum, hatırlıyor musun? Şimdi ise sadece hareket adamı olmak imkansız diyorum. İnanmış bir halim yoktu galiba. Çünkü o ateşlendi ve daha kuvvetle devam etti. Sonra daha bir sürü şey var ki sana söylemedim. Anlatması çok uzun sürerdi çünkü. Örneğin tam harekete geçtiğim anda yaptığım işin kötü sonuçları olabileceğini düşünmem gerekirdi. İyice anlatamıyorum zaten. Oldukça ukala bir tavırla, anlatmana lüzum yok, bunu ben de düşündüm dedim. Kuşkuyla yüzüme baktı. Yani sana inanmak gerekirse her şeyi tıpkı benim gibi düşünmüşsün. Çok şaşırtıyorsun beni. Onu inandıramıyordum. Kızdırmaktan başka şey de yapmayacaktım. Sustum. İçimden kollarıma almak geliyor onu. Birden kaygılı bir tavırla bana baktı. Peki, bütün bunları düşündüysen ne yapmak gerek diye sordu. Başımı önüme eğdim. O ağır ağır, hayat, hayat benim için bir yük haline geldi ama yine yaşıyorum diye tekrarladı. Ne diyebilirim ona? Yaşamak için sebepler var da ben bunları biliyor muyum? Büyük bir şey beklemiyorum diye ben de onun gibi umutsuz değilim. Ben daha çok şaşkınım. Bana verilen, karşılıksız olarak verilen bu hayat önünde. Başımı eğik tutuyorum. Şu anda Annie'nin yüzünü görmek istemiyorum. O ise donuk bir sesle devam ediyor. Gezip dolaşıyorum. İsveç'ten geldim. Sekiz gün Berlin'de kaldım. Masraflarımı o herif görüyor. Onu kollarıma almak neye yarar? Onun için hiçbir şey yapacak halde değilim. O da benim gibi yalnız. Daha neşeli bir sesle ne homurdanıyorsun öyle diyor. Başımı kaldırıyorum. Sevgiyle bakıyor bana. Hiç. Aklıma bir şey gelmişti de. Ne gizli kapaklı adamsın. Konuş ya da sus öyleyse ama ikisinden birini seç. Demir yolcular köşesinden gramofonda çaldırıp dinlediğim eski ragtime'dan, onun bana verdiği acayip mutluluktan söz ettim. İnsan acaba bu yandan bir şey bulamaz mı ya da ayıramaz mı diye düşünüyorum dedim. Bir şey söylemedi. Kendisine söylediklerime fazla ilgi duymadı galiba. Ama biraz sonra yine de konuştu. Yalnız düşüncelerini izlemeye devam mı ediyordu? Yoksa bunlar kendisine söylediklerime cevap mıydı bilemiyorum. Tablolar, heykeller işe yaramaz. Karşımda oldukları zaman güzel. Musiki, evet ama tiyatroda. Ne yani tiyatroda? Bütün sanatları saymak mı istiyorsun?
Sen eskiden tiyatro oynamak istiyorum çünkü sahnede insan kusursuz anları gerçekleştirse gerek derdin hani. Evet, gerçekleştirdim de. Başkaları için. Toz toprak içinde, hava cereyanları arasında, çiğ ışıklar altında, mukavva dekor destekleri önündeydim. Thorndyke'la oynuyordum genellikle. Covent Garden'da onu oynarken göründü galiba. Bir gün yüzüne bakıp kahkahalarla gülmekten korkuyorum hep. Rolüne iyice girmemiş miydin hiç? Biraz ara sıra ama kuvvetli değil hiçbir zaman. Bizim hepimiz için asıl önemli olan tam karşımızdaki kara delikti. Görünmeyen insanlar vardı bunun içinde. Bunlara kusursuz bir an sunuluyordu tabii. Ama içinde yaşamıyorlardı bunun. Biliyor musun, onların önünde olup bitiyordu bu. Ya biz oyuncular içinde mi yaşıyorduk sanıyorsun? Sonunda kusursuz an hiçbir yerde değildi. Sahnenin ne içinde ne karşısındaydı. Yoktu o. Ama herkes onu düşünüyordu yine de. Sonra cansız, hemen hemen çapkın bir tavırla ekledi. Onun üzerine yavrucuğum ben de hepsini defettim başımdan. Ben de o kitabı yazmaya kalkışmıştım. Sözümü kesti. Geçmişte yaşıyorum ben. Başıma gelenlerin hepsini yeniden ele alıp bunlara çeki düzen veriyorum. Şöyle uzaktan bakınca fena da değil hani. İnsanın inanası gelir hemen hemen. Bizim bütün hikayemiz oldukça güzel. Onun orasını burasını düzeltiyorum. Bir sıra kusursuz anlar haline giriveriyor. O zaman gözlerimi yumuyorum. Hala bunların içinde yaşadığımı hayal etmeye çalışıyorum. Başka kişiler de var. İnsan zihnini bir noktaya toplamayı bilmeli. Ne okudum biliyor musun? Loyola'nın zihin idmanlarını. Çok yararlandım bundan. İlkin dekoru yerleştirmek, sonra kişileri ortaya çıkarmak için bir usul var dedi. Sonra da büyüleyici bir tavırla ekledi. İnsan görebiliyor sonunda. Hiç de gönlümü doyurmazdı bu benim dedim. Beni doyuruyor mu sanıyorsun? Bir süre sustuk. Akşam oluyor. Yüzünün soluk lekesini zor seçebiliyorum. Siyah robu odayı kaplayan loşlukla eş hale geliyor. Makine gibi bir hareketle fincanımı alıp dudaklarıma götürüyorum. İçinde hala biraz çay var. Soğumuş. Sigara içmek istiyorum ama cesaret edemiyorum. Artık birbirimize söyleyecek hiçbir şeyimiz kalmadı gibilerinden acı bir duygu var içimde. Daha dün ona soracak o kadar çok şeyim vardı ki, neredeydi, neler yapmıştı, kimleri görmüştü. Fakat bu ancak eni canı gönülden içini açtığı ölçüde ilgilendiriyordu beni. Şimdi ise merakım kalmadı artık. Geçtiği bütün o ülkelerle şehirler, kendisine kur yapan ve belki de sevmiş olduğu bütün o erkekler, bütün bunlar tutmuyordu onu. Bütün bunlara karşı aslında o kadar ilgisizdi ki, karanlık ve soğuk bir denizin yüzündeki küçük güneş ışıltıları gibi. Eni karşımda. Dört yıldır birbirimizi görmedik. Birbirimize söyleyecek bir şeyimiz de yok artık. Birdenbire şimdi gitmen lazım artık dedi. Birini bekliyorum.
Ee, şeyi mi bekliyorsun? Yo, bir Almanı bekliyorum. Bir ressam. Gülmeye başladı. Karanlık odada acayip bir çınlayışı var bu gülüşün. İşte bir adam ki bizim gibi değil. Henüz değil yani. Hareket halinde o. Didiniyor boyuna. İstemeye istemeye kalktım. Ne zaman göreceğim seni bir daha? Bilmem ki. Yarın akşam Londra'ya gidiyorum. Dieppe üzerinden mi? Evet. Sonra da Mısır'a gideceğim galiba. Gelecek kış Paris'e uğrayacağım. Belki sana mektup yazarım. Utana sıkıla yarın bütün günü işim yok dedim. Sert bir sesle cevap verdi. Evet ama benim işim başımdan aşkın. Hayır, göremem seni. Mısır'dan mektup yazarım. Yalnız adresini ver. Olur. Karanlıkta bir zarfın kıyısına çarçabuk adresimi yazdım. Bouville'den ayrılınca gelen mektuplarımı arkamdan göndersinler diye Printanier Oteli'ne haber bırakmam gerek. Aslında mektup yazmayacağını çok iyi biliyorum. On yıl sonra onu tekrar görebileceğim belki. Ya da son defa görüyorum, kim bilir. Yalnız ondan ayrıldığım için üzgün değilim. Yine yalnızlığımın içine dökmekten dehşetli korkuyorum. Yine yalnızlığımın içine dönmekten dehşetli derecede korkuyorum. Kalktı. Hafifçe dudaklarımdan öptü. Gülümseyerek dudaklarımı sana hatırlatmak için bu dedi. Zihin idmanlarım için anılarımı tazelemem gerek. Onu kollarıma aldım. Kendime doğru çektim. Karşı koymadı ama başıyla hayır dedi. Hayır, ilgilendirmiyor bu beni artık. Baştan başlayamaz insan. Hem zaten insanların ne işe yaradıklarını düşünürsen, karşıma çıkacak biraz yakışıklı ilk erkek de senin işini görür. Peki ama ne yapacaksın öyleyse? Dedim ya işte İngiltere'ye gideceğim. Hayır, yani demek istiyorum ki. E hiçbir şey öyleyse. Kollarını bırakmamıştım. Yavaşça yine bulduktan sonra senden ayrılmam gerek şu halde dedim ona. Yüzünü açık seçik görüyorum şimdi. Birdenbire solgun, yorgun bir hal aldı. Yaşlı bir kadın yüzü. Gayet korkunç. Bunu çağırmadı o, biliyorum iyice. Ondan habersiz ya da belki o istemediği halde orada o. Ağır ağır, hayır hayır dedi. Yine bulmadın beni sen. Kollarını çekti, kapıyı açtı. Koridor aydınlıktan ışıl ışıl. Eni gülmeye başladı. Şansı yok zavallının. İlk defa rolünü iyi oynadı ama hiç de makbule geçmedi. Hadi güle güle. Arkamdan kapının kapandığını işittim. onuncu bölümün sonu. Bulantı. Jean-Paul Sartre. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sesli Dünya kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. İyi günler dilerim.